Merhaba, siz utangaç biri misiniz? Sesiniz soluğunuz çıkmıyor da. Nasıl yani? Daha önce hiçbir istiridye ile konuşmadınız mı? Eh, her şeyin bir ilki vardır. İnsanların benim türüm hakkında en merak ettiği soruları yanıtlamak için buradayım. Mesela nasıl inci yaparız ve neden tükürürüz? Sırtımı görebiliyor musunuz? Dışta sert bir kabuğum var. İstiridye akrabalarıma bakarsanız benim onlardan farklı olduğumu görürsünüz. Bunun nedeni ise şeklimi tutunduğum yataktan almam. Pek çok insanın favori aktivitesi de yatmak değil mi zaten? <laughs> Ama benimki sizinki gibi bir yatak değil de istiridye dolu bir yüzey. İstiridyelerin sadece beş türü yaygındır. Ancak toplam yüz elli farklı tür istiridye vardır. İnsanların yedikleri parlak inci yapan istiridyelerden farklı bir aileye aittir. Neyse ki ben şanslıyım. Hatta benim türümün onlarla ilgisi bile yok. Ama dünyanın en büyük istiridyesiyle tanıştım. Adı Pinctada maxima ve neredeyse yemek tabağınız kadar büyük. Sert görünmeme rağmen aslında çok hassasım. İçimde ayak denen etli bir bedenim var. Ayakkabılarınızı üstüne giydiğiniz şeye benziyor. Hatta benimki de biraz kokuyor ama ikisi aynı şey değil. Buna ek olarak manto denen sümüksü bir dokum da var. Bu benim hassas yanım. Bir davetsiz misafir kabuğumu açıp içeri girmeye karar verirse kendimi savunmaktan başka bir seçeneğim kalmaz. Küçük istilacıyı kovuşturacak ellerim ya da koşmak için bacaklarım yok. Bu yüzden başka bir şey yapıyorum. Sedef adı verilen bir madde üretiyorum. Sedefim benimle beraber kabuğumda yaşamaya çalışan sinir bozucu parazitin etrafını bir katman şekilde sarmaya başlıyor. Zamanla kaçmasını engellemek için daha fazla katman oluşturuyorum. İşte incilerim de böyle oluşuyor. Tatlı sudaki kuzenlerim bir ila altı yıl arasında inci üretebiliyor. Ama ben tuzlu suda yaşıyorum. Bir inci yapmamsa beş ila yirmi yılımı alıyor. Yani neredeyse ömrüm kadar. Bu arada bir şeyi açıklığa kavuşturmak istiyorum. Vücuduma kum girdiğinde inci yaptığıma dair bir efsane var. Ancak bu sadece kumda parazit varsa mümkün. Değerli sıvımı boşa harcamadan kumu kolayca dışarı atabilirim. Fakat deniz solucanlarını ve böcekleri cidden sevmiyorum. Peki yaptığımız incilerin kabuğumuzun iç kısmıyla aynı kaplamaya sahip olduğunu biliyor muydunuz? Evet, renkleri bile aynı. Bu bilim insanlarının çoğunu büyüledi ve inciyi parçaladıklarında sedefin kalsiyum karbonat içerdiğini gördüler. Bu ise iki farklı mineral halinde bulunuyordu. Onu biraz daha parçaladılar ve bazı proteinlerin konşiyolin adı verilen bir şey oluşturmak için birbirleriyle bağlandığını buldular. Bunu okulda kullandığınız ve her şeyi bir arada tutan yapıştırıcınız gibi düşünün. Tüm bunların birleşimi de incime parlaklığını veriyor. Fakat aslında incim göründüğü kadar pürüzsüz değil. Sedef binlerce sıkışmış minik kristalden oluşur. Hiçbir insanın dişlerine inci sürdüğünü gördünüz mü? Bunu yapma sebeplerinin diş macunları olmaması olduğunu sanırdım. Meğer inciyi dişinize sürdüğünüzde pürüzlü yapısı sanki dişinize zımpara kağıdı sürüyormuşsunuz gibi hissettiriyormuş. Bir incinin gerçek olup olmadığı bu şekilde anlaşılıyormuş. Tamamen pürüzsüzse o inci sahteymiş. Dişlerden bahsetmişken eski zamanlarda insanlar en iyisinin beyaz inci olduğunu düşünüyorlardı.
Hatta dişlerinize inci gibi beyaz dediğinizi bile duydum ve bu bana Güney Denizi'ndeki bazı nadir incileri hatırlattı. Onlar gerçekten çok beyaz ve çok kaliteliler. Fakat başka yerlerde durum böyle değildir. Çeşit çeşit inci vardır. Mesela Akoya incisi denilen bir inci yumuşak pembe tonlarındadır. Bazen daha kremsi, yeşil ya da gümüş alt tonları da bulunur. Bazen de boyanır ya da ağartılırlar. Bunu öğrenmenin en iyi yolu inciye bir delik açıp bu parlak şeyin içine bakmaktır. Bu sayede incinin gerçek rengini görebilirsiniz. İngilizce'de inci anlamına gelen pearl kelimesinin Latince pirum kelimesinden geldiğini biliyor muydunuz? Peki pirumun armut demek olduğunu? Evet, meyve olan. İncileri kolyelerdeki gibi yüz yuvarlak görmeye alışkın olabilirsiniz ama aslında özellikle de doğal olanlar yuvarlak değildir. on dokuzuncu yüzyılda neredeyse tüm inciler armuta benziyordu. O zamanlar yuvarlak olanlar olağanüstü sayılıyordu. Bunu bana büyük babamın dedesinin dedesi söyledi. Bunun bayağıdır aklınızda olduğunu biliyorum. Bir lokantaya gidip istiridye sipariş etsem içinde inci bulabilir miyim? Üzgünüm ama bunun cevabı hayır. Çünkü yenilebilir olanlar bu değerli taşları üretmez. O türler kabuklarının iç kısmıyla aynı dokuda ama parlak olmayan bir şey oluşturur. İnci üreten yaklaşık yedi tür istiridye vardır ve bunların her biri hazinesini farklı renk, şekil ve boyutlarda üretir. Peki inciler nasıl oluşur? İki yolla. Doğal bir şekilde ortaya çıkar ya da yapay olarak üretilir. Doğal inciler çok nadir bulunur. Pahalı olmalarının nedeni budur. Ben şahsen yıllardır buralardayım ve tek bir tane doğal inci görmedim. Yapay olanlarsa çiftliklerde yetiştirilir. Bazı insanlar bana inci hasadının bize zarar verip vermediğini de sormuştu. Bu istiridyeyi açan kişiye bağlı. En iyi inci yetiştiricileri onları çıkarırken çok hassas davranır. İstiridyenin zarar görmemesi için beyin cerrahlarının kullandığına benzer aletler bile kullanırlar. Yaşlandıkça da incilerimiz daha da güzelleşir. Ayrıca bu süreç canımızı acıtmaz. Merkezi sinir sistemimiz olmadığından sizin gibi acı hissetmeyiz. Üreticilerin kabuğumuzu açarken dikkatli olmalarının nedeni organlarımıza zarar vermek istememeleridir. Bir kalbimin, üç böbreğimin ve kanımın renksiz olduğunu biliyorsunuz değil mi? Dolayısıyla beni korumaları gerekiyor. Fakat endişelenmeyin. Etrafımdaki her şeyi görebiliyorum. Vücudumun her yerinde gözlerim var. Bu sayede avcılardan kaçabiliyorum. Eğer bir canlının yaklaştığını görürsem o gidene kadar kabuğumu sıkıca kapatıyorum. Ortalık sakinleştiğinde de dışarı çıkıp plankton ya da yosun yemeyi seviyorum. Tüm bunları atalarımdan öğrendim. Yaklaşık iki yüz elli milyon yıl önce evrildim. Bu da demek oluyor ki benim türüm sizinkinden iki yüz kırk sekiz milyon yıl daha yaşlı. Ama hava attığımı falan düşünmeyin.
Başka hangi konuda başarılı olduğumu biliyor musunuz? Suyu filtrelemek. Beni kirli su dolu bir akvaryuma koyarsanız onu temizleyebilirim. Hatta o kadar hızlıyım ki bir saatte beş litreden fazla suyu filtreleyebilirim. Ancak beni mutfak suyu temizleyicisi olarak kullanmaya çalışmayın. Filtreleme yeteneğim bu şekilde çalışmıyor. Bilim insanları harika temizlik becerilerimi öğrendiklerinde suyun kirliliğini azaltmak için yapay istiridye resifleri kurdular. Bunun nedeni okyanustaki daha büyük arkadaşlarımdan bazılarının kirli sularda zorlanmalarıydı. Hatta ara sıra tükürdüğüme bile şahit olabilirsiniz. Hayır, sizden hoşlanmadığımdan değil. Bu kadar temizlik yaptıktan sonra suyu atmam gerekiyordu ondan. Aynı sizin karpuz yerken çekirdeklerini tükürmeniz gibi. İngilizce'de dünya benim istiridyemdir diye bir söz vardır. Peki bu lafın nereden geldiğini merak ediyor musunuz? Bunun için William Shakespeare'e teşekkür etmelisiniz. Eminim adını İngilizce derslerinde duymuşsunuzdur. Bu söz dünyayı dilediğiniz gibi açabileceğiniz anlamına geliyor. Yani keşfedebileceğiniz sonsuz fırsatlar var. Çin'deki insanların havuzlarda istiridye yetiştiren ilk kişiler olduklarını ve kabukları ilaç olarak kullandıklarını biliyor muydunuz? Ayrıca atalarım Yunanlılar arasında da çok ünlüydü. Büyük filozof Aristoteles kabuklarımızı oy pusulası olarak kullandıklarından bahsetmişti. Atalarım Avrupa'da da o kadar ünlüydü ki Romalılar altın karşılığında istiridye satın almak için tekneyle İtalya'dan İngiltere'ye gidiyorlardı. Fakat yüzyıllar önce en faydalı yanımız doğal deniz surları oluşturmamızdı. Bir fırtına çıktığında ve dalgalar karaya ilerlemeye çalıştığında istiridye resifleri kıyı şeritlerini onlardan korurdu. Su altındaki bu istiridye yatakları dalgalar kıyıya çarpmadan önce sahip oldukları enerjiyi emiyordu. Yani atalarımın destansı olduklarını söyleyebilirim. <laughs> Sohbetiniz için teşekkür ederim. Umarım tüm sorularınıza inciler gibi parlak bir ışık tutarak cevap verebilmişimdir.